Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İstanbul-Erivan uçuşlarının kısa süre içinde başlayacağını açıkladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yıl sonu değerlendirme toplantısında konuşuyor. Çavuşoğlu'nun konuşmasından satır başları. Bu yıl pek çok sorunlu konuda normalleşme adımları attık. Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Bahreyn ve İsrail'deki temaslarımızı biliyorsunuz. Bu süreçleri gerçekçi bir yaklaşımla ele alacağız. Fransa'daki ilişkilerdeki gerginliğini azaltmaya başladık. Ermenistan ile normalleşme konusunda karşılıklı temsilciler atadık. İstanbul-Erivan uçuşları kısa sürede başlayacak. Afganistan'da binlerce kız çocuğuna eğitim veriyoruz. Kabil'de bir okul açılması için temaslarımız devam ediyor. Afganistan'ın üniversite sınavı birincisi kızımız Türkiye'de tıp eğitimi görüyor. Katar'la birlikte Kabil Havalimanı'nın işletmesini devralmak için çalışıyoruz. Balkanların 1990'lara dönmesine izin veremeyiz. Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımızı dikkatli bir şekilde koruduk. Kıbrıs'ta egemen eşitlik konusunda iki devletli çözümü uluslararası gündeme soktuk. Yunanistan'ın Ege'de tansiyonu yükseltme çabaları son derece tehlikeli. Burada tutumumuz son derece kararlı. 5 yıl aradan sonra istişari görüşmeleri tekrar başlattık. Bununla birlikte Yunanistan ile istişari görüşmeleri tekrar başlattık. Avrupa Birliği ile ilişkileri somut bir şekilde ilerletmek istesek de maalesef Avrupa Birliği aynı iradeyi ortaya koyamadık. Ancak 3 konuda anlaşma vardık: sağlık, güvenlik, çevre. Amerika Birleşik Devletleri de Biden yönetimi ile görüşmelerimiz devam etti. Dışişleri Bakanı Blinken ile 12 kere görüştüm. Anlaşmazlıklarımız var ama aynı zamanda ilişkilerimizi geliştirmek için de çaba sarf ediyoruz. İşbirliğimizi geliştirmek için çalışıyoruz. Rusya ile her düzeyde yakın temaslarımız devam etti. Mevkidaşım Lavrov'la 5 defa yüz yüze görüştüm. Ukrayna'da özellikle Donbas'ta çözüme ulaşılmasını destekliyoruz. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.